Ben şeyi de çok merak ediyorum. Mesela stres konusu hep yetişkinler için konuşulan bir konu ama çocuklar için ne söyleyebilirsiniz?
Aha. Çok güzel.
Çocuklar stresi yaşıyorlar mı?
Evet, yaşıyorlar. Çocuklarda bunun belirtilerini biz çoğunlukla karın ağrısı olarak görürüz. Birçok çocuk bunu söyler. Çoğunlukla aileler göz ardı eder ama ben çocuklara inanması taraftarıyım. İkincisi yine uyku problemleri olur, çocuksu davranışlar olur, çocuklarda öfke problemi olur, içe çekilme durumu söz konusu olabilir.
Hı hı.
Çocuklardaki stresin %99 kaynağı anne babalardır.
Çok büyük sorumluluk oldu. <laughs>
Evet ama gerçek budur.
Evet.
Şundan dolayı çocuk her şeyi, yani yere düştüğü zaman kendisinin ne hissedip hissetmeyeceğini dönüp annesine bakar.
Hı hı.
Annesi çocuğun bir şey yok derse tamam, çocuk için de bir şey yoktur. Tamam, canı yanmıştır ama endişelenecek bir durum yoktur.
Evet, tepki verdiğinizde ağlamaya falan başlar ama vermezseniz normal devam.
Kesinlikle evet, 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 hiçbir sorunu yoktur.
Çok doğru. Çok doğru.
Neden? Çünkü çocuk kendi duygusunu annesinin üzerinden anlar.
Hı hı.
Annesi orada eğer daha sakin olabilirse çocuk da panik yapmayacaktır. Ama annesi eyvah çocuğum vesaire ne oldu gibi koşarsa çocuğa doğru, çocuk da korkacak bir şey olduğunu düşünür.
Hı hı.
O yüzden çocuklardaki stresin en büyük kaynağı anne babadır. Bunlardan bazıları anne baba arasındaki problemler olabilir. Bazısı anne ile babanın çocuğa karşı tutarsız tutumları olabilir. Yani biri sınır koyar, diğeri sınırı deler. Biri şefkat gösterir, diğeri göstermez. Biri ödül verir, diğeri ödül vermez.
O dengeyi nasıl sağlayacaklar? Çok da zor bir denge.
Bunu konuşacaklar. Anne ile baba konuşacak.
Hı hı. Karara bağlayacaklar yani.
Evet, bunu konuşacaklar. Biz hangi durumlarda nasıl tepki vereceğiz? Yani kendi işlerinde eğer çocuğa karşı tutarlı olmazlarsa çocuğa bana kalırsa en büyük zararı vermiş olurlar. Tutarlılık çok önemli. Hatta ben bu yüzden şunu da öneriyorum. Aile toplantıları yapsınlar.
Hı.
Pazar günleri tıpkı şirket toplantısı gibi gerekirse kağıt kalem ve kararlar alınırsa da imza atabilecekleri bir şey, sistem. Bazen böyle öncelikle çok şey olarak başlar bu. Böyle yapmacık gibi başlayabilir ama sonrasında hem o ciddiyeti sürdürmek anlamında hem de şefkati sürdürmek anlamında çok işe yarayan şeylerden bir tanesidir. Birçok aile öncelikle der ki ya böyle bir saçma geldi gibi olur ama hepsi bana teşekkür eder bu konuda.
Peki sınır koymak konusunda ne düşünüyorsunuz? Çocuğa sınır koymak konusunda.
Şimdi ben bütün insanların iki temel şeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Karınları doyduktan ve güvenilir bir ortama sahip olduktan sonra.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi sevgi ve şefkattir. İkincisi de sınırdır.
Hı hı.
Çocuklar için de aynı şey geçerli. Birçok anne baba şu an günümüzde tırnak içerisinde özgüvenli çocuk yetiştirmek adına sınırsız çocuk yetiştiriyor.
Sonucu ne? O çocuk kendi annesinin babasının yanında çok sınırsız, çok şımarık ama annesinin babasının olmadığı bir yerde de çok pısırık. Bizim istediğimiz çocuk böyle değil. Çocuk kendi haklarını bilecek ama sınırlarını da bilecek. Kendi haklarını ve sınırlarını bilirse eğer annesinin babasının olmadığı bir yerde de özgüvenli davranır. Bir çocuğun güvenli olup olmaması, kendisine güveninin olup olmaması aynı zamanda diğer çocuklara olan saygısının da olup olmaması ile ilişkilidir. O yüzden genellikle anneler babalar işte çocuğun her dediğini yapıyorlar günümüzde. Yani çocuk ailenin yöneticisi konumuna geçmiş durumda.
Evet.
Hatta şöyle, yani ben birçok anne baba bilirim ki çocuğu yüzünden depresyona girmiştir.
Ben de görüyorum maalesef.
Yani çocuğu yönetemiyor, ondan sonra kendisi depresyona giriyor. Çocuğu bir şey yapmadığı için ağlayanlar, işte yataklara düşenler oluyor.
Hı hı.
Yani sınır koyma aslına bakarsanız bütün insanlar için gerekli olan şeylerden bir tanesi. Sadece çocuklar için değil ama çocuklar için daha keskin, öyle söyleyeyim.
Peki stres konusuna geri döneceğim çünkü bir şey soracağım size.
Geri dönelim. Tamam. Buyurun.
Siz stres yaşamıyor musunuz? Şimdi psikologsunuz diye <laughs> herhalde arınmış olamazsınız. Siz ne yapıyorsunuz?
Çok güzel. Şimdi genellikle iki yaklaşım var psikologlarla ilişkili. Bunlardan bir tanesi psikologların hiçbir derdi olmazmış gibi, eğer olursa kendi söküklerini dikemiyorlarmış gibi olur.
Gibi, değil mi?
Ya da psikologlar zaten çok çatlaktır, zaten uçuk kaçık insanlardır gibi algılanır. Aslında ikisi de değil. Psikologlar da diğer insanlardan hiçbir farkları yok. Onlar da tabii ki problemler yaşar.
Hı hı. Muhakkak.
Bizim yaşadığımız, benim yaptığım işe özgü sıkıntı şu. Burada biz gerçekten bazen çok duygusal anlamda yüklü kişilerle karşılaşırız ve duygusal anlamıyla çok yüklü konuları konuşuruz biz. Bu tarz konularda benim kendimi koruma yöntemlerinden bir tanesi şu. Buraya gelirken bir tane kapı vardır. Böyle sallanan bir kapı. Ben o kapıdan girdikten itibaren psikolog gömleğimi giyerim ve burada psikolog olurum. Karşımdaki kişiye karşı şefkatimi ve sınırımı koyarım. Orada olmam gereken psikolog Özcan olurum. Ama o kapıdan çıktıktan sonra ben psikolog gömleğimi buraya asarım ve öyle çıkarım. Böylece hani işle özel hayatımı birbirine karıştırmamaya özen gösteririm.
Hepimizin yapması gereken bir şeyden bahsettiniz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani benim hani önerdiğim şey o. İş yerinizin kapısına girdikten sonra o iş yerinin istediği role girin. Sonrasında da o ceketinizi oraya asın. İşten sonra dışarıya öyle çıkın. Kendiniz gibi olun. Bu benim hani başa çıkma yaklaşımlarımdan birincisi. İkincisi de şu. Ben de egzersiz yapıyorum.
Hı hı.
Meditasyon yapıyorum. Nefes egzersizleri yapıyorum. Yani benim danışanlarıma önerdiğim ya da gösterdiğim teknikleri ben kendim de kullanıyorum. Yoksa biraz şey olmuş olur. Hani Kendimin inanmadığı ya da sonuçlarını bilmediğim şeyleri ben öğretmeye çalışmış olurum.
Hı hı
O da çok doğru olmaz. Ben kendim de tamamıyla bunları kullanıyorum. Artı ben süpervizyon alıyorum. Yani bunu birçok psikoterapist yapmıyor maalesef. Kişi tıpkı kendi yaşamı ile ilgili kendisine ışık tutamaz. Herkesin kafasında aslında madenci lambası vardır. Karşısındakini görür, kendisini göremez. O yüzden terapistlere ya da psikologlara ihtiyaç vardır. Biz psikologlar için de biz hastamızla bir arada oluruz ama kendimizi göremeyiz. O yüzden süpervizyona ihtiyaç duyuyoruz aslında. Yani hastalarımızla yaşadığımız süreci anlattığımız ve bizi süpervize eden, bizi yönlendiren başka bir uzmana ihtiyacımız vardır aslında. Bunu maalesef Türkiye'de çok az terapist uyguluyor, çok az psikolog uyguluyor. Benim öyle de bir kaynağım var. Böylece, evet, böylece hani beni de dışarıdan gören bir başka biri var.
Bence çok doğru bir hareket. Evet.
Böylece beni daha iyi yönlendirmesini sağlıyor ki böylece psikoterapinin de etkiliği artmış oluyor.
Son olarak şunu söylemek istiyorum ve sormak istiyorum aynı zamanda. Türkiye'de biraz psikolojiye ve psikologlara bakış farklı. Hani genelde böyle psikoloğa gideceğim dediğiniz zaman ya da duyduğumuz zaman hani aa ne oldu, neyin var, işte kötü bir şey mi oldu, hani akılsal bir sorun mu yaşıyorsun falan gibi biraz daha ön yargılı sanki yaklaşılır.
Hı hı. Aha.
Hem bu direnç açısından ne söyleyebilirsiniz hem de mesleki anlamda hani son yıllarda birazcık daha mı rahatladı sanki insanların psikoloğa gidişi? O Türkiye'deki süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, bu aslında bir trend. Şimdi psikologların değeri biraz üzücü bir olay ama 1999 Marmara depremlerinden sonra anlaşıldı.
Hı hı.
Yani orada Türk Psikologlar Derneği'nin çok değerli çalışmaları oldu gerçekten. O dönem hakikaten psikologların değeri daha fazla anlaşıldı ve basında daha fazla işlenmeye başladı. Şimdi bizim şöyle bir handikapımız var. Bizim kendi meslek yasamız henüz yok.
Hı hı.
Bu bizim için büyük bir engel. Ama hani bu konuda ilerlemeler olacak umudunu taşıyorum. Çünkü zaten bu Avrupa Birliği düzenlemeleri çerçevesinde muhakkak bunun da tanımlanması gerekiyor.
Hı hı.
Psikologlara gidiş konusunda ya da psikologlardan yardım alma konusunda bana kalırsa olumluya doğru bir gidiş var ama yeterli değil.
Hı hı.
Yani maddi durumu konusunda sıkıntı yaşamayan eğitimli kişilerde bile hani psikoloğa gitme konusunda ciddi bir direnç var. Yani insanlar ya işte ben nasıl karşılanırım, çevrem nasıl karşılanır ya da kendisine bir dışarıdan birinden yardım almayı hani ne denir, zayıflık olarak algılanıyor ki aslında Bu düşüncenin kendisi muhtemelen o patolojiyi ya da o problemi yaratan şeylerden bir tanesi.
Zayıflık olarak mı? Kesinlikle.
Yani kişi sürekli ben her yerde güçlü olmalıyım, benim gibi bir adam nasıl yardım ister? Yani bu bakış açısı aslında tam da evet, tam da muhtemelen patolojiyi yaratan şeylerden bir tanesi de bu zaten.
Yanlış orada başlıyor.
Yani stresle ilgili şimdiye kadar hani bedeni üzerinde konuştuk, stres tepkilerini konuştuk, çocukları konuştuk, psikologları konuştuk. Aslında stresle ilgili konuşulacak çok şey var. Çünkü daha örneğin ilişkileri konuşamadık sizinle, öfkeyi konuşamadık ki öfke çok temel şeylerden bir tanesi.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle.
İş alanına nasıl yansıtabiliriz bu enerjiyi, bunu çok konuşamadık. Yani korkuyla merak arasındaki ilişkiyi.
Aslında şöyle genel bir özet yapabiliriz belki.
Aslında şöyle bir şey, yani öfke dediğimiz şey yine buzdağının üstü. Biz hep buzdağının üstünü görüyoruz ama ilişkilerde aslında hep buzdağının altına bakmak gerekiyor. Çünkü öfkeyi yaratan şey, öfke var olan durumu bizim nasıl yorumladığımız, nasıl algıladığımız mesele. Ya o yüzden hani hep denizin altına bakmak gerekiyor bir miktar. Bu iş alanlarını nasıl yansıtabiliriz enerjimizi? Bütün mesele programı nasıl yaptığımız. Yani yaşam planımızı ya da programımızı nasıl yaptığımızla ilişkili. Eğer bir zaman planlaması yapılabilirse gerçekten. Çünkü baktığı zaman insan kendi zamanını nasıl harcadığına, çoğunlukla biz önemsiz ve acil olmayanlara daha çok vakit ayırırız. Facebook, MSN gibi ya da mail bakmak gibi sürekli. Ama çoğunlukla bunlar aslında bizim yaşamımızdaki en az, en az önemli ve en az acil olanlardır. Yani zaman planlamasını doğru yapamadığımız için aslında çoğunlukla biz bu...
Önem sıraları karışıyor galiba biraz.
Evet, evet, evet.
Bir de siz bir şey söylüyorsunuz. Çok güzel, benim çok hoşuma gitmişti. Yani diyorsunuz ki birkaç işi bir arada yapmak doğru bir şey değil.
Aha, aha.
Tek işe odaklanın ve bir açıklamanız var arkasında.
Evet, evet.
Onu izleyiciler için alabilir miyiz?
Evet. Yani burada benim söylemek istediğim şey şu. Mesela insanlar araba sürerken müzik dinlerler. Ben de derim ki araba süreceksiniz, araba sürün. Müzik dinleyecekseniz müzik dinleyin. Çünkü müziği ancak bu şekilde hissedersiniz. Araba kullanmayı da ancak bu şekilde en efektif yapabilirsiniz. Yemek yaparken sadece yemeğe odaklanın. Televizyon izlerken sadece televizyona. Yemek yerken sadece yemeğe odaklanın. Bunun bir adım ilerisi var. Cinsellikte sadece cinselliğe odaklanın. Böylece iş esnasında zihninize başka şeyleri getirmemeyi öğrenirsiniz. Yemek yerken sadece yemek yemeyi öğrenirsiniz. Araba kullanırken sadece araba kullanmayı. Böylece yaşamı dolu dolu yaşarsınız.
Evet, bir de düşüncelere takılmayla ilgili sizden bir cevap isteyeceğim.
Düşüncelere takılma ile ilgili benim aslında kullandığım meditatif tekniklerden bir tanesi şu. Ben şunu öneririm. Düşünceler aslında sadece düşüncedir. Yani düşünce dediğim şey, hani sıklıkla hep söylüyoruz. İnsanlar düşünceye mutlak inanırlar. Hayır, düşünce sadece düşüncedir. Yani gökyüzünde akan bulutlar gibidir düşünce. Ve her bir bulutun içerisinde bir düşünce cümlesi vardır. Bırakın sadece izleyin bulutları. Sadece izleyin, başka bir şey yapmayın.
Bu değerli önerileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldığınız için teşekkürler.
Rica ediyorum.